Az önceki çektiğimiz videoda motor suyumuz eksikti. Onu tamamlayalım. Nasıl tamamlayacağız onu da hep beraber görelim. Arkadaşlar tam burada bakın maksimum yazıyor. Bu şekilde yaparsam maksimum seviyesine kadar suyunu tamamlamamız lazım. Şu an antifrizim yok. Normal çeşme suyu koyacağım. Daha sonra antifriz kontrolünü yapacağım. Üstüne de antifrizini ekleyeceğim. Evet. Tek elle nasıl dökebileceğiz? Bakalım. Dökebiliyorum. Harika. Suyu tamamlıyoruz. Aracımıza zaten antifriz pek de kalmamış. Evet, maksimum seviyesine kadar getirdim. Daha sonra kapağımızı alıp kapatıyoruz. Üstüne motor suyunun eksik kalan seviyesini tamamlamış olduk. Cam suyunu da nasıl koyuyoruz onu da göstermiş olalım. Cam suyu kapağımızı açıyoruz. İçini kontrol ediyoruz. İçinde su yok gibi gözüküyor. Belli bir miktar vardır. Havalar ısındı birazcık. Antifrizli suyum var içinde. Buradan da suyumu takviye yapıyorum. Suyum doldu. Gördüğünüz üzere yağlı. Yani antifriz hemen karıştı. Suyumuzu da kapattıktan sonra artık aracımız komple hazır demek. Motoru bir çalıştıralım. Bir devir daim yapsın. Bir yerden bir su kaçağımız var ama onu da öğrenmenin yolu aracı bekletmek. Aracımızı çalıştırdık. Tekrar inelim. Şu an seviyesini nereden damlattığını bilemeyeceğim. Neden bilemeyeceğim? Bir, buradan fazla su döktüm. İki, buradan fazla su döktüm. Yani aşağıda şu anda su izlerim var. Şu şekilde. Bunlar kuruduktan sonra araç tekrar hareket edip geri geldiği noktada kontrolünü yapacağım. Şöyle motorun sağına soluna bakıyorum. Herhangi bir yerde kaçak görebiliyor muyum? Herhangi bir yerde kaçak göremiyorum. Life kalkması gerekebilir. Bunun için de bir ustadan yardım alabilirsiniz. Bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bilmeyen arkadaşlarınızla bu videoları yönlendirmeyi unutmayın. Keyifli sürüşler.